Hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir iyilik yapacağız. Bunu tabii tüm Türkiye'ye vesile olması için de yapıyoruz. Ek olarak videonun sonunda harika bir sürprizim var sizler için. Şimdi biliyorsunuz ki malum kış ayları bayağı bir soğuk, gördüğünüz gibi kat kat giyindik, çok üşüyoruz gerçekten. Sokaktaki dostlarımızın çok daha zor yemler, mamalar bulduğunu biliyoruz. Biz de sokaktaki dostlarımıza kolaylık sağlayabilmek için güzel bir akım başlatmak istedik. İnşallah akım da gerçekleşecek ve tüm Türkiye'ye inşallah paylaşılacak. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi Kocaeli'ndeyiz şu anda. Bir AVM var. Bu AVM'den şimdi hemen gideceğiz. Mama alacağız. Alınan mamanın herhangi bir önemi yok. Bir avuç da olsa, bir ton da olsa fark etmiyor. İyilik her zaman iyiliktir. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Bunu da unutmayalım. Şimdi tabii akşam saati etrafta pek bir sokakta dostumuz olacağını, sokak hayvanı olacağını pek düşünmüyoruz. Fakat biz yine şansımızı deneyeceğiz. Hem de sizlere vesile olması için güzel bir video çekmek istedik. O zaman haydi gidelim mamamızı alalım. Bir sürü çeşit arkadaşlar mama var. Dediğim gibi hiçbir şekilde fark etmiyor arkadaşlar. Dilediğiniz markayı alabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir tane, evet, bir tane kedi, bir tane köpek maması aldık arkadaşlar biz. Haydi şimdi çıkışta bunları da verelim. Şu anda <laughs> mamamızı aldık. Sokak dostumuzu da bulduk çok şükür. Gel. Gel. Tabii bu mamaları verirken lütfen dikkatli yerlerde vermeye çalışalım. Çünkü o kadar sokak ortasına, yol ortasına vermemeye çalışalım. Şöyle kenarda köşede verirsek çok daha iyi olur. Hem de belediyelerimiz zorluk da çekmemiş olurlar. Gel. Şimdi tabii ki de sokak dostumuzu yalnız bırakacağız. Şu anda gördüğünüz gibi yemeye başladı. Tabii bizi de bir yandan da seviyor. Çok da sevgiye muhtaç kendisi de. Evet, bu şekilde inşallah tüm Türkiye'ye de vesile olacak. Dediğim gibi bir avuç mama da olsun, bir ton mama da olsun fark etmez. İyilik her zaman iyiliktir. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Gördüğünüz gibi şu anda yemeye başladı. Biz de rahat bırakalım kendisini. Farklı sokak hayvanlarımıza yardımcı olmaya başlayalım. Haydi bakalım. Gel. Evet. Bir dostumuz daha mama bulmasını kolaylaştırdık. Tabii biz komple bu AVM'nin etrafını dolaşacağız. Fakat tabii bunların da sizin de zamanınızı çalmak istemedik. Böyle bir akım başlatmak istedik. Belli bir kitlemiz var çok şükür. İnşallah sizler de bu şekilde yardımcı olursanız çok seviniriz. İnşallah tüm Türkiye'ye yayılır. Güzel bir akım başlatmış oluruz biz de.
Evet arkadaşlar, bir de videonun sonunda sizlere harika bir bilgimiz var demiştik. Harika bir sürprizimiz var demiştik. Şimdi şöyle yapacağız bunu da. <laughs> Burada dostumuz da <laughs> oturdu gördüğünüz gibi. Şöyle bilgimiz var, şöyle bir sürprizimiz var. Eğer ki Kızıl Roleplay ya da Sunrise RPG sunucularımızda Kızıl Gaming'in hangi sunucusu olursa olsun oynuyorsanız ve OC cezanız varsa, bu jail olabilir, sınırsız ban olabilir. Eğer ki bunun açılmasını istiyorsanız sizler de bu akıma katılarak bize 10-20 saniyelik, 30 saniyelik fark etmez bir video yapmanız yeterli. Yüzünüzü göstermenize, işte fazla pahalı mamalar almanıza veya işte bir ton mama almanıza falan gerek yok kesinlikle. Bir avuç mama verseniz dahi bizim için yeterli olur. Bize yonetim@kizilgaming.com adresine yollarsanız eğer ki bizler de sizin tabii tekrardan ihlal yapmamanızın sözünüzle beraber biz de sizlere banınızı açacağımıza, cezanızı kaldıracağımıza söz veriyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.